Biliyorsun Barış. Sen onlardan farklısın. Bakışlar hep üzerinde olacak. O bakışları hissedeceksin. Barış! Barış sol kanatta ilerliyor. Barış topu çizgiye kadar getirdi. Barış! Ya bacağını keseceğiz ya, ölecek dediler. Baba, yardım et baba! baba. Nasıl yapabildin bunu ağırda? Oğlumun bir ayağını daha top yüzünden kaybetmesini istemiyorum. Abi bu çocuk ayağını top yüzünden kaybetmedi. Başkalarının günahı yüzünden kaybetti. Bu arkadaşın burada olması yanlış karar hocam. Sen iki ayağının üstünde gezerken... ...o çocuk altı yaşından beri hayata tutunmaya çalışıyordu Ferhat. Allah, sen bu Barış'a aşıksın ha. Biz arkadaşız. Sen şimdi futbol mu oynayacaksın? Evet, ne olmuş ki? Gazilerden oluşan bir ampute futbol takımı. Şimdi bu takıma sivilleri de alabiliyorlarmış artık. Uyuz oluyorum oluyor mu bu adama? Barış ya. Bu daha çocuk. Götür anasının koynuna, <laughs> büyüsün tekrar getir. Sizin okulunuzda böyle çocuklara uygun bir düzenek yoksa bu bizim ayıbımız mı? Kondisyonun yok. Zayıfsın, bencil oynuyorsun. Öğretir o zaman. Hayatla Barış 23 Şubat'ta sinemalarda.